Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Ukrayna'dan açıklama, 3. Dünya Savaşı çoktan başladı. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı askeri harekatın 10. gününde de saldırılar devam ederken, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Mihailo Podolyak sosyal medya üzerinden kendisine sorulan soruları yanıtladı. Ukrayna'da olup bitenleri 3. Dünya Savaşı olarak nitelendiren Podolyak, örneğin Brüksel, Amsterdam'daki kafelerde, restoranlarda oturup Netflix'i düşünüyorlar, birinin gelip şehir merkezini bombalamaya başlamasına psikolojik olarak hazır değillerdi. Burası 3,5 milyonluk bir şehir, bunu anlamıyorlar. Artık Dünya Savaşı'nın sona erdiğini ve bir daha olmayacağını düşünüyorlar, yerel savaşların olabileceğini fakat küresel savaşların olacağını öngörmüyorlar, şimdi küresel bir çatışma var. 3. Dünya Savaşı çoktan başladı, kimse bunu görmüyor, dedi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarına müdahale edilmezse Rusya'nın başka ülkelere de saldıracağını vurgulayan Podolyak, Ruslar, Ukrayna'da durmayacak, başka ülkelere de saldırıp daha da ileriye gitmek isteyecekler, kimse bunu istemeyecektir. Hiç şüphesiz batılı müttefiklerimizin ekonomik yaptırımları 1, 2 veya 3 yıl Rusya'nın üzerinde çok etkili sonuçlara neden olacak, belli bir karar vermek istedikleri açık ama bu kararlar Ukrayna'nın da çıkarına olmalı, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.